Ben Tarık Games. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Brawl Stars oynayacağız. Size böyle bir şey telefon falan gösterdim ama çok görüntüleme almamış. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz görüntüleme, bir diğer çektiğim Roblox görünüm videosu çok görüntüleme almış. O yüzden size çok teşekkür ederim. Videoya geçelim bakalım. Hı. Bunu da dün çıkarmıştım. Ama tabii o zaman video çekmedim. Tamam hadi bakalım. Düğünde savaş çıkardım. Böyle bağırdım falan. Ama burada çektim tabii. Annemleri yattığı yatak odasında çektim. Ve güzel olarak böyle bir şey işte. He, biraz sesi açtım. Şöyle bir vurayım adama. Al. Tamam. Güzel güzel. Tamam. Çok güzel. Niye bana dalıyorsun? Kardeşim yapmayın bak. Döveceğim bunları ha. Aa geliyorlar. Aa, aa geliyorlar. Aa. Normal sese gelelim. Al bakalım. Bir diğer kilimizi alacağız. Ama bu adam korkuyor benden tabii. Korkan korkaklar. Sen niye benden korkun kardeş? Kardeşim ya kardeşim. Al bakalım. Ultiye bakalım. Kimse beni durduramaz. Sen o o Jackie'yi bir durdurayım bir. Adam da Jackie çıkarmış, ben de var. Ama benim daha rütbesi iyi. Şunu böyle oh. Oh. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel ama. Ya böyle yutmaya oluyor. Şöyle yutması kazanıyorum. Üzgünüm, birazcık kafa kırdım. Ya şu kafa kırma sesi ikinci kez. Şöyle bir bakalım. Ben niye bunu etkinleştireyim ya? Profesör dört takım kademe. Ben altı kademe yazıyordu eskiden. Şimdi dört kademe.
Karakterlere bakalım. Ee, çok güzel. Şunu gözüme kestirdim. Kafasını çıkardı. Ya kafasını çıkardı bu. Kafasını çıkardı. Kafası oynadı bunun. Bunun kafası oynadı size. Sir senin kafan oynamış. Robot Brawl Stars'ta robotların bazı kez kafaları böyle çıkabiliyor. Tabii bu yaşanabilmiş durum. Rico'da da aynısı var. Tabii evet. Görüyorsanız artık. Ya. Videoyu uzatmak istemem baba. Seviye. Bunu da yedi seviye yaptım. Bir yedinci seviye yaptım. Şunu yapamadım işte öyle. Bunu da eğer param birikirse bunu başka şeylerde yapacağım. iki yüz kırk sekiz olmuş. Kardeşim bakalım. Supercell onuncu yıl dönümü. iki bin on S bir. E, Samsung. Evet, on yıl önce Samsung Galaxy S on çıkmıştı kışlı aylarında. Evet. on, on yıl önce S bir çıkmıştı. Şimdiden S yirmi çıktı. Hani bu S serisi böyle e, S bir var. Note bir. S bir ile Note bir. S bir çok sevilmedi ama. S bir mini bilmi-, bilmiyorsanız YouTube'dan S bir mini yazarsanız çıkabilir. Ama bizim konumuz ne? Brawl Stars. Ben Brawl Konu çok uzamaya gitti arkadaşlar. Hı, arkadaşlar. O kadar. O kadar. Hadi görüşürüz.